Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kolay bir çiçek modeli anlatacağım. Birçok alanda değerlendirebilir. Kullanmış olduğum tığ numarası 2,5 mm. Yine bu şekilde örgü iplikleri mevcut. Dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Hemen kolay modelimizin anlatımına geçelim. Evet, sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimizi kapatalım. 3 tane zincir yapıyorum. Ve bu ilk yapmış olduğum zincirden sonra 15 tane ikili trabzan yaparak bu halkanın içerisine trabzanlarımı yapıyorum. Bir kere sarıyorum. İkişer ikişer çıkartıyorum. Evet, 3 tane zincirden sonra 15 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi şu orta boşluğu kapatarak çiçeğimizin ortasını hazırlıyoruz. Şuradan ilmek yürütüp şöyle ilmeği kaydırdım ve bir tane zincir yaptım. İpimi kesiyorum. Şimdi diğer rengimle devam ediyor olacağım. Evet, diğer ipim ile şöyle herhangi bir yerden şu ipi de arada yok edeceğim. İpimi sabitliyorum. Buraya 5 tane zincirimi yaptım. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. Yanındaki trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle biraz uzun uzun çekerek ikili trabzanımı yaptım. Burada 3 tane zincir yapalım. Tığımı bir kere doladım. Yapmış olduğum bu trabzanın şöyle arkasından dolayarak buraya 12 tane ikili trabzan yapalım.
Evet, zincirden sonra 12 tane ikili trabzan yaptım. Yapmış olduğum yaprağı yine kendi dibindeki trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırmayla ekliyorum ve bir yanına geçiyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum ve 5 tane zincir yapıyorum. İlk yaprağımızı tamamladık. İkincisinin de zeminini oluşturuyoruz. Üzerine aldım. Şimdi yanındaki trabzana batıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve aynı şekilde buraya da bir yaprak yapıyor olacağız. 3 tane zincir yapıyorum ve yine buradaki trabzanımı 12 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, 12 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine kendi dibinde ilmek kaydırmayla ekleyerek yana geçiyorum. Sık iğne ile ekledikten sonra 5 tane zincir, ikili trabzan yana, 3 tane zincir ve yine 12 tane trabzan şeklinde tamamlıyoruz. Kendi dibine kaydırmayla ekleyerek yana sık iğne ile geçiyoruz ve bu şekilde yapraklarımızı yapmaya devam edelim. Evet, yaprağımın son çiçeğini yaptıktan sonra ipimi kestim arkadaşlar şu şekilde. Şimdi burada kapatmayı da birlikte yapalım. Son yaprağımı şuradan tığımı geçiriyorum. Arkaya alıyorum.
Bu şekilde tamamlıyorum. Arkaya döndürdüğümde de yine burada bir tane zincir yaparak ve ipimi gizleyerek çiçeğimi tamamlıyorum. Evet, çiçeğimiz hazır. Oldukça güzel oldu. Şöyle hemen bakalım. Orta kısmına da bir tane inci yerleştirdim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olarak videolarımı ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Yapmış olduğum diğer modellerim için de kanalımın ayrıntı sayfasındaki oynatma listelerime bakmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.